Merhaba sevgili dostlar, Çocuk ve Biz programında sizlerle yine birlikteyiz. Bugün programımızın akışında farklı bir program gerçekleştireceğiz. Her zaman biliyorsunuz baba kız sohbetimiz oluyordu. Bugün İslam dünyasına bir uzanmak istiyoruz. Biliyorsunuz Hazreti Muhammed'i Tanıma ve Tanıtma Uluslararası Derneği Mayıs ayında bir sempozyum gerçekleştirdi Ankara Kocatepe Kültür Merkezi'nde ve orada dünyanın pek çok yerinden ilim adamları geldiler. Ülkelerindeki aile durumunu, aileyle ilgili, kadınla ilgili gelişmeleri bizlere aktardılar, anlattılar. Biz de istedik ki bu gelişmeleri programımızın konusu itibariyle de çok yakından ilgilendirdiği için sizlerin de haberi olsun. İslam ülkelerinden gelen bilim adamlarına mikrofon uzattık. Şimdi sırasıyla onları ekranlara getireceğiz ve onların görüşlerini, bu konuda neler düşündüklerini, ülkelerindeki güzel yönleri, gelişmeleri ya da bir, bir takım gördükleri aksaklıkları bizlere aktarmalarını bekleyeceğiz inşallah. Dilerseniz ilk olarak sevgili dostlar, Uluslararası İslam Üniversitesi'nden, Pakistan'dan Profesör Doktor Raka Sagir hocamızı ekranlara getireceğiz. Pakistanlı kadınların problemleri üzerine düşünceleri bizlere aktaracak. Ee, arkasından da e, Katar Aile Enstitüsü'nün başkanı Katar'dan Richard Wilkins ailenin sosyal rolü üzerine bizlere bilgiler aktaracak.
Uh, thank you very much, first of all, uh, for giving me this opportunity to be with you.
Adım Doktor Doktor e, e, Allah Sagaragı.
Uh, I'm from Pakistan and my name is Allah Sagar.
E, e, ben diyor e, İslamabad'daki İslam Üniversitesi, Uluslararası İslam Üniversitesi'nde <clears throat> öğretim üyesiyim.
I remained there for nearly twenty-three years or so. After that, I retired from that university in two thousand two and, uh, worked with, uh, different, uh, national and international organizations.
Uzun yıllar e, üniversitede çalıştım. E, iki bin ikide emekli oldum. yirmi üç yıllık bir eğitimden sonra, ama son bir yıldan beri tekrar bu üniversitede değişik kuruluşlarla beraber çalışmakla beraber yine Uluslararası İslam Üniversitesi'nde eğitim bölümünde görev yapmaktayım.
During, uh, this period, uh, I happened to, uh, write up different reports on different aspects of education. You are very right.
E, doğru, benim e, sunumumda e, negatif bir imaj ortaya çıkmış olabilir belki ama e, realiteyi kabul etmemiz gerekiyor.
But you see, uh, there are several reasons for, uh, doing all that. Firstly, uh, you see, if we try to shut our eyes and we don't mention these problems, it means that we are not sincere in solving these problems.
E, hakikatleri ve gerçekleri eğer gündeme getirmezsek, konuşmazsak bu doğru olmaz. E, bu çare olmaz.
And, uh, I think that, uh, this forum is doing a lot of work, uh, and by giving, uh, this opportunity to people from different parts of the world, it, uh, has played quite a good role in sensitizing the people about the existence of such problems.
Konuşmamak, sessiz kalmak problemleri çözmek için çare değildir. Kadının durumu hakkındaki sunumda belirttiğim hususlar e, da eğer samimi e, olmak istiyorsak bu konuyu ihmal etmememiz gerekir. Konuyu gündeme taşımak demek e, çözüm için adım atmak demektir.
So since these problems are There. So if we are not telling uh, that they are there, it means that we are not true to ourselves. So if uh, the things are really like that, so I don't think uh, that we should not discuss these things, uh, especially at such forum which can provide guidance where uh, scholars uh, can discuss these things.
Ee, ben tekrarlamak istiyorum. Sabahleyin sunumda e, söylemiş olduğum o istatistikler, e, internette olsun, resmi kayıtlarda olsun, gazetelerde olsun sürekli gündeme gelen realitelerdir, gerçeklerdir. Bunlardan uzak kalamayız.
So I think uh, I agree with you again, I am repeating that uh, the image which has emerged out of that, that's not good.
E, bunlardan e, bunları e, böyle atmosferlerde, böyle platformlarda gündeme getirmezsek çözüm parçası olamayız ve çare bulamayız.
But uh, does it mean that uh, we should uh, remain satisfied, having uh, just bad conditions, and we should never talk about that?
Ben inanıyorum ki kadınlarımızı güçlendirmemiz gerekir.
So it's from that angle that uh, uh, I don't want to go into that.
Pakistan'da e, bir kere eğitim seviyesi e, maalesef çok düşük.
Uh, the major problem lies uh, with the attitude of the people, attitude of the parents.
Bunu e, söylemek gerekir. Zaten istatistikler de bunu göstermektedir.
They are not generally in favor of uh, sending their female children to school.
E, davranış, ebeveynlerin davranışları e, çok önemli bir e, yer tutmaktadır e, kızların eğitimi konusunda.
They are in favor of, uh, if they are not in, at all in favor of uh, giving education to children, their priority always goes to the male children.
E, çocukları okullara göndermek gerektiği zaman erkek öğrenciler çocuklar tercih ediliyor, kız çocukları gönderilmiyor. Bu ciddi bir fark olarak e, Pakistan'da karşımıza e, çıkmaktadır.
Female priority, that's at the last. So basically the problem lies with the attitude of the people.
E, sosyal güvenlik yine bir başka ciddi problem olarak karşımıza çıkıyor.
And uh, in addition to that, uh, the situation in Pakistan in general, as everybody uh, throughout the world knows, that it is that uh, social security, that's a problem.
E, ailenin sorumluluğu var bu işlerde, hükümetin şüphesiz sorumluluğu var bu işlerde. Ailelerin e, bu bakımdan mutlaka eğitil, eğitilmesi gerekiyor. E, hükümetin sorumlulukları noktasında da mutlaka medyaya yönelik kampanyalar yapılması, halkın, ailelerin, toplumun, ebeveynlerin mutlaka e, çocukların eğitimi, özellikle kızların eğitim konusunda bilinçlendirilmesi gerektiğini e, düşünüyorum.
We have all news, sometimes rapes and all that. So for that reason, parents are also justified in not sending their children to school.
E, bir başka eksik kalan taraf da İslami eğitim.
So, uh, I mean, we cannot solve these problems in isolation from each other, that uh, we should convince the parents that they should send their children, their female children to school, unless we ensure that social security.
Maalesef bu da yine kız çocukların eğitiminde noksan bırakılan, ihmal edilen e, bir konu. E, yani eğitim, e, sosyal güvenlik ve medyaya yönelik yapılacak kampanyalar bunun çaresi olur diye düşünüyorum.
So the these things have to be resolved side by side. There is the responsibility of the government to take care of the social security measures in the country. And uh, obviously the government, uh, as it claims, it is doing its best as they claim. A special message for Turkish people uh, is that uh, they are our brother country.
Türkiye'yi çok e, kardeş ülke olarak e, sevdiğimiz bir ülke olması bile e, çok seviyorum. E, ve ilk defa geldim Türkiye'ye.
Uh, this is my first to Turkey.
Benim ilk gelişim. İlkokuldan beri hep duyduğumuz çok e, değer verdiğim bir ülkedir e, Türkiye.
I have uh, heard a lot about Turkey, and when I was uh, in primary school student, I knew the name of uh, Kemal Atatürk, which means uh, the father of the Turks.
E, mutlaka çok çalışmamız gerekiyor. Mutlaka bir işbirliği yapmamız e, gerektiğine inanıyorum.
So, uh, in that case, can you tell us something about the positive aspects of the, uh, being married, uh, having a family in terms of some difficulties, facing some problems, et cetera, uh, through some statistics?
Ailenin sosyal rolüyle alakalı çalışmalarınız var. Ayrıca bildiğimiz kadarıyla aile enstitüsüyle ilgileniyorsunuz. Burada evliliğin artılarını anlattınız. Bize bunlardan bahseder misiniz? Bir takım istatistiki bilgiler verdiniz.
You'll be happy if you kindly share uh, some specific opinion or statistical uh, numbers about the family you have, have searched.
Bu bilgilere nasıl ulaşıyorsunuz? Ayrıca dikkatinizi çeken aileyle ilgili başka bir istatistiki bilgi var mı?
Ben e, adım Richard, e, and ben de Doktor Richard, aynı zamanda şu anda Amerika'da, e, Katar'daki Doha Aile Enstitüsü'nün başkanlığını yapmaktayım.
My name is Richard Wilkins, and I'm Managing Director of the Doha International Institute for Family Studies and Development in Qatar. Doha International Institute is an international study institute to gather research on the natural family and the need to promote and protect the natural.
Uluslararası Aile Enstitüsü Doha'daki e, doğal anlamdaki tabii aileyi araştırma, e, e, hakiki bir aile müessesesini yerleştirme amacı kurmuş bir enstitüdür. Bu enstitü e, ailenin e, onuncu yıl dolayısıyla, yıl dönümü dolayısıyla Uluslararası Aile Yılı'nda kuruldu şeyh tarafından, Katar Şeyh tarafından kurulmuş bir enstitüdür.
The, the institute was uh, established by Sheikh Al-Moza bin Nasser Al-Misnad, the consort of the Emir of Qatar, following the tenth anniversary of the International Year of the Family, in order to provide an international center to promote uh, Muslim values related to the family that are widely shared throughout the world.
E, amaç da aile, Müslüman ailelerdeki moral değerleri hem yerleştirmek hem de tanıtımını e, dış dünyada yapmak. Aile e, çok önemli, fevkalade belki de en önemli yeri kaplıyor sosyal bünyeler, toplumların sosyal bünyesinde.
Marriage is the most important social institution in society. It is the basis for social security for women, for children, and the foundation for all individual and social development.
E, kadının sosyal e, güvenliği, çocukların sosyal güvenliği, e, sonra toplumun sosyal güvenliği açısından e, bunu ciddiye almak gerekiyor.
And unfortunately, in the modern world, many countries in the West, and
Maalesef Batı dünyasında e, aile çok ciddi problemlerle karşı karşıya. Boşanma oranları çok hızlı bir şekilde süratle artmaktadır.
even in Islamic countries, the trend is toward higher and higher divorce rates, children outside of marriage.
E, ve yine maalesef İslam dünyasında da son zamanlarda e, buna benzer problemler e, maalesef e, artmaktadır.
And so there is a strong need to help people understand the importance of marriage, motherhood, and children. You do hear a lot of statistics about the negative aspects of being married and family, but the positive is very, very positive.
Evliliğin pozitif noktaları e, pek çok aslında e, pozitif yönleri vardır ki hatta çok daha fazladır. E, mesela e, bir kere e, evlilik, evliliklerde e, sağlıklı e, yaşam, e, uzun e, ömür, e, sonra zenginlik, sonra iyi eğitim, sonra suç oranlarının düşük olması gibi e, pek çok faydalar olduğunu söyleyebiliriz evliliğin.
Married people are healthier, they live longer, they are happier, they are wealthier, their children have better educations, and they uh, do not uh, tend to be involved in criminal activities as much. At our institute, we use statistics that are published uh, By each country.
İstatistikleri temin ederken olabildiği kadar e, güçlü ve sağlam kaynaklardan temin etmeye çalışıyoruz. E, en az on yıllık bir süreç içerisinde sağlıklı olarak yapılmış kayıtları baz alan bir çalışmayı e, baz alıyoruz.
And we only use statistics where there is at least ten years of data so that we know that it's reliable.
Web sitelerine e, girildiğinde e, küresel aile indekslerinde e, ki kaynakları e, kullanıyoruz.
And go to the website for our institute, find a research tool the Global Family Index, and you can look up country by country to find the kinds of statistics I just cited.
Yine ülkelerin kendi resmi kayıtlarını da yine göz önünde bulundurarak çalışma yürütüyoruz. Yani biz sadece Katar'daki değil, uluslararası bir enstitü olduğu için e, bütün e, uluslararası aile ilgili bilgileri, kaynakları baz alarak çalışma yürütüyoruz.
Europe and the entire world. We're, we're looking at the family all around the world.
elli yıllık e, sosyal e, işte güvenlik çalışmaları baz alarak söylenirse, e, söylenirse şunları söyleyebilirim. E, bir kere e, mutlaka mutlu bir aile, e, başarılı, e, mutlu bir insan, başarılı bir insan, e, sağlıklı bir insan, üretken bir insan olmak için e, eğer bir e, hanımsanız e, bir beyle mutlu ve uzun ömürlü, uzun süreli bir evlilik yapmak.
If you want to be happy, successful, healthy, and citizen, if you're a woman, you should marry a good man, stay married to him. If you're a man, you should marry a good woman and stay married to her.
Eğer bir beyseniz bir hanımla mutlu bir evlilik yap, uzun bir evlilik yapmak ve en az iki çocuk sahibi olmak gibi bir çalışma, bir e, hayat e, seçmeniz halinde mutluluğu, zenginliği, sağlıklı yaşamayı, üretkenliği ve ve başarılı bir eğitim sürecinde olmayı benimsemişsiniz demektir.
And you should have and rear more than two children, because that seems to be the recipe for health, for success, for educational achievement. It is an international institute, and so we are looking at the issue of the family, uh, not only in the Middle East, but in Europe and the entire world. We're, we're looking at the family all around the world.
Evet, aktarımlarımız devam ediyor sevgili dostlar. Şimdi de e, dilerseniz komşu ülkemiz İran'a gidelim. İran'dan iki hanım geldi ülkemize ve onlar da ailelerle ilgili, kadınlarla ilgili bize bir takım görüşler sundular. E, ilk olarak Sümeyye Haşimi Nijad'ım aile ve kadın üzerine İslam dünyasında aileyi bugünkü değerlerle e, nasıl koruyacağız bunu bize aktaracak. Arkasından da Ee, yine İran'dan Feriba Alazvand İslami temellerde kadın ve aileye genel bakış nasıl gerçekleşiyor bunu bizlere anlatacak.
Ben Sümeyye Haşimi Nejad'ım, eczacıyım. İran'dan geldim.
Ee, burada hangi konu üzerine e, bir e, tebliğ sunacaksınız? Biz burada aile konusunda ve kadın konusunda. Çünkü şu anda bizim en önemli meselemiz dünyada ve özellikle İslam dünyasında bizim aileni koruma meselemizdir. Şu anda görüyoruz ki Batı etkisi üzerinde bizim ailelerimiz de Batı'nın, Bat, Batı'dan kopyalanarak birçok içerisine olumsuz ve İslam dışı konumlar girdiğinden dolayı çöküş üzerine geç, geçmişlerdir. O yüzden yani biz bu konunu birazcık eleştirip ele almak istiyoruz. Hepimiz beraber.
Ee, biz sizden yarın sanıyorum Konya'da sunacaksınız. Sunacağınız tebliğin kısa bir özetini alabilir miyiz? Bir beş dakikada özetleyebilir misiniz anlatacağınız şeyleri?
Ben kendim aileni, e, ailede olan ilişkileri ele aldım. Şu anda yani ben kendim özel olarak aileni, yani tabiat, doğa söylendiği tabiat, toplum gibi bir kavram olarak görüyorum. Allah'ın yarattığı bir şey olarak görüyoruz. Ve bu ailenin Allah'la olan ilişkisi başta tutulmalıdır. O yüzden biz görüyoruz ki bu aile tarih boyunca insanın ilk yeryüzünde yaşama başladığı zamandan beri şu ana kadar sürdürüp gelmiştir. Ve bu aile eğer Allah'ın kanunlarıyla ve Allah'ın yaratılışı olmasaydı ve e, varlık içinde bir varlığın bir parçası olmasaydı mutlaka hiçbir zaman bu kadar yolu gelemezdi. Biz bunun ilk önce Allah'la ilişkisini görüyoruz ve diyoruz ki Allah'ın ilişkisi olmasa ne kadar da sağlam bir kanunları, ne kadar da niteliği iyi bir kanunları biz aile üzerine işletmeye başlarsak yine bu aile örümcek ağı gibi bir şey olacaktır. Evet, biz bugün de görüyoruz ki küreselleşme, küreselleşme sadece aile ilişkilerini ve işlevlerini değil, belki ailenin aslını ve bütünlüğünü de sorgulamaya başlamıştır. O yüzden biz bu ailenin çekirdek aile olarak da değil, sözleşmeli evliliklerde değil, hatta şu anda görüyoruz ki eşcinselliğe, cinselliğe dayanan aileleri bile Batı kabul etmektedir. Birçok toplumlar kabul ediyor. Ne için? Ne için? Çünkü bu ailenin varlığına inanıyorlar ve bu ailenin toplumu korumasına inanıyorlar. Ancak bu aileyi nasıl koruyacaklarını bilmiyorlar. Bunu gelip kanunlarla, birçok şeylerle bunu ayakta tutmaya başlıyorlar. İşte güç kuvvetleriyle, kanunlarla, işte her şeyi ilkeleştirmiş şekilde bu aileyi korumaya çalışıyorlar. Ancak bu aile, biz buna inanıyoruz ki yalnız Allah'ın verdiği rahmet ve meveddet ile ayakta durabilir. Ve ne kadar bunu biz intizamlı, hatta çok e, Yasanlanmış, e, pekişmiş kanunlarla, ilkelerle de şey edersek, beşeri olduğu için bu aileni korumaya şey olmayacaktır, gücü olmayacaktır. İşte biz buna inanıyoruz ki İslam'da aile sadece, sadece toplumun bir birimi, neslin beka ocağı veya içgüdülerin tatmin edildiği bir yer değildir. Aksine her şeyden önce ailenin varlığı değerli varlık aleminin bir parçası konumundadır. Ve de bütün bir varlık aleminin diğer olguları ve parçaları gibi belli bir hedefe ulaşma gayreti içindedir. Bu hedef de, bu hedef İslam'ın nihai hedefi, yaratılışın ve bütün ilahi dinlerin nihai am- amacıdır. Bu hedef içinde, bu hedef doğrultusunda ailede yürümektedir. Tabiatın, varlığın hedefi neyse ailenin de hedefi o olacaktır. Belli bir düzeni bulunan varlık aleminin bir parçası olduğundan ve de ilahi kanunların örgüsüyle örüldüğünden dolayıdır ki aile kurumu tarih boyunca bütün şartlara rağmen kendi varlığını sürdürmüştür ve asla kopmamıştır. İlahi kanunlar ile icat olan ve meydana gelen aile üzerinde hakim olan ruh hiç şüphesiz sevgi, rahmet, maruf ve Allah'a doğru hareket ruhudur. Ve biz görüyoruz ki kadın aile merkezinde çok değerli bir yer ve bir konumu vardır. Biz hadis-i kesa vardır. Bilmiyorum duymuşsunuzdur, duymamışsınızdır. Ki hadis-i kesa diyor ki bu Ayşe'den de, Ümmü Seleme'den de ve birçok kişiden de, Selman-ı Farisi'den de naklolunmuş bir hadistir. Diyor ki bir gün Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Fatime'nin evine geliyor ve Fatime ben çok üşüyorum, e, benim abamı getir diyor. Bu abanı Yemeni abaymış, benim abamı getir diyor. Bu abayı üzerine aldıktan sonra İmam Hasan ve İmam Hüseyin geliyorlar ve abanın içine giriyorlar. Peygamber Efendimiz kucağına alıyor, içine giriyorlar. Sonra Ali geliyor ve Ali de bu abanın altına giriyor. Sonra Hazreti Fatime ben dışarıda mı kaldım diye şey ediyor ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onu da içine alıyor. Sonra bu abanın altında olduktan sonra bize göre tethir ayesi iniyor ve Cebrail soruyor ki Allah'a, bunların bu abanın altında kimler var? Ve Allah Teala buyurur ki bu abanın altında Fatime'dir, Fatime'nin babasıdır, Fatime'nin eşidir ve Fatime'nin çocuklarıdır. Yani burada Fatime'ni daire, e, çevrenin merkezinde olarak gösteriyor. Yani konumu merkezde olan bir konumdur babaya göre. Halbuki burada biz görüyoruz ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den daha üstün bir kimse biz dünyada tanımıyoruz.
Yani gerçeği böyle. Ancak orada tanıtıldığı zaman Fatime'nin babası olarak tanıtılıyor. Fatime'nin eşi olarak tanıtılıyor. Ve hatta İmam Hasan ve İmam Hüseyin Fatime'nin çocukları olarak tanıtılıyorlar. Ve hatta e, ayet-i kerimede, Kur'an'da ayet-i kerimede diyor ki kavvamune er-ricale kavvamune alen nisa söyleniyor. İşte biz bunu kavvamune bil kıst, yani kıst için çok çok ayağa kalkın, çok çok gözetici olun söyleyişiyle biz bunu açıklarsak biz kadının yerini, konumunu ve erkeklerin bu konuda ve toplumun bu konuda görevlerini görebiliriz. İşte bu konu üzerinde benim çalışmalarım birazcık olmuştur ve bu ilişkilerin içinde özel olarak e, çocukların anne baba ile ilişkisini ele aldım. Sile-i Erham'a ne için Sile-i Rahim'e İslam'ın bu kadar önem verdiğini ve bunu Allah'a şirk koştuktan koşmamakla beraber, anne babaya iyilik etmekle beraber sile-i rahim de getirileniyor ve bunu koparanlara lanet ediliyor Allah tarafından. Ne içindir? Komşularla ilişkiler ve toplumda biz İslami bir aile, aileyi kuruyoruz ve bu İslam ailesinin içinde yaşıyoruz dedildiği zaman bu anlamları ben birazcık açıklamak durumdayım.
Feriba Hanım, şimdi e, siz İslami e, temellerde kadın ve aileye genel bakış konusunu burada sundunuz bize. Tebliğinizi şöyle kısaca bize özetler misiniz?
بسم الله الرحمن الرحیم. من از مرکز تخصصی مطالعات زنان و خانواده که هدفش ایجاد ارتباط بین اسلام و علوم انسانی در موضوع زنان و خانواده هست،
Aile ve Kadın Araştırma Merkezi'nden görevli olarak buraya geldim. Benim konum İslami temellerde kadın ve aileye genel bakıştır. Bu konuda ben temelleri fıkhi ve başka yönlerden ele aldım. İslam'da hükümler doğal ve gerçekçi temellere dayandığı için kalıcıdır.
اینجا آمدم و مقاله من درباره نگرش های کلی اسلام، مبانی، مبانی کلی نگرش اسلامی درباره زن و خانواده هست.
Kadının annelik ve eşlik konusunda olan rolüdür. Başka bir konu da cinsel kimliğinin yitirilmesidir.
منظور من از مبانی کلی این هست که ما یه دسته از اصول داریم که این اصول در واقع حاکم هستن بر جزئیات نگرش اسلام.
Biz gerçekten iyi bir kadın veya iyi bir erkek nasıl olmalı bilmiyoruz. Bir ailede iyi bir erkek çocuğu veya kız çocuğunun yetiştirilmesi konusunda bilgi edinmeliyiz.
Kadının durumu nasıl? Biraz da bize bunlardan bahseder misiniz?
ما معتقد هستیم که کلاً خانواده و زن هر دو مقوله نیاز دارن به اینکه همکاری‌های مؤسسات مدنی و مؤسسات غیر دولتی هر دو باید در کنار همدیگه باشه تا سعادت زنان و مخصوصاً خانواده و استحکامش حفظ بشه.
Bizim ülkemizde kadın ailenin temeli olduğu için önemli bir konumu vardır. Bu yüzden biz birçok araştırma merkezlerini kurarak aile ve kadını eğitmek, ilerletmek için çalışıyoruz.
İran'da kaç çocuk e, doğuyor? Yani şöyle söyleyeyim, her ailede mesela bizim Türkiye'de e, doğuda çocuk sayısı biraz daha fazladır. altı yedi çocuk vardır ama şehirli aileler biraz daha az çocuk sahibidir. İşte bir iki çocuk ya da üç çocuktur en fazla. İran'da böyle e, nasıl bir durum var?
این متفاوته.
Bu değişiktir.
طبیعتاً در شهرها، مخصوصاً شهرهای بزرگ و کلان شهرها، وضعیت متفاوت هست از روستاها یا شهرهای کوچکتر.
Özellikle büyük kentlerde daha değişiktir. Biz görüyoruz ki büyük şehirlerde ve özellikle başkentte mimarlık ve çeşitli etkenler nedeniyle çocuk sayısı azdır. Bir araştırmacı olarak bu konu üzerinde araştırmalarımız var ve bu konu üzücüdür.
پایتخت وضعیتش فرق می‌کنه از مرزنشین‌ها.
Çünkü bugün bizim nüfusumuz genç bir nüfus ve geleceği düşünmeliyiz.
با توجه به این ما می‌بینیم که در کلان شهرها، بخصوص در پایتخت،
E, Türkiye'den e, İran'a şöyle baktığımızda e, eskiden çok fazla İran'ı tanımıyorduk ama e, yeni yeni İran'a karşı bir e, ilgi başladı Türkiye'de. İran'daki kadınlarla ilgili olarak özellikle e, bizim buradan gözlemimiz İran'daki kadının Türkiye'den daha iyi eğitim aldığı yolunda. E, siz de bu gözleme katılıyor musunuz? Yani e, sanki İran'da kadın daha iyi eğitim alıyor ve aile hayatına katkısı sanki bu yönde daha iyi oluyor gibi. Ne dersiniz?
بله، البته واقعاً با اینکه ما سی سال از انقلابمون میگذره و ما ده سال هم درگیر بالاخره مشکلات مربوط به جنگ بودیم، ولی در مجموع به نظر میرسه پیشرفت همه جانبه زنان در ایران واقعا چشمگیره، حتما نسبت به کشورهای همسایه، برخی کشورهای همسایه اینطوری هست و حتی ما در بعضی از شاخص‌های توسعه مثل بهداشت و آموزش و پرورش حتی از بعضی از کشورهای اروپایی هم وضعیت بهتری داریم.
Gerçekten otuz sene devrimden sonra biz rahatça görüyoruz ki kadının rolü çok değişmiş. Hatta sağlık oranı ve diğer konularda biz çok ilerlemiş durumdayız. İran kadını ailesine, eşine ve çocuklarına çok bağlıdır. Bu konuda erkeklerin rolü de çok önemli. Çünkü erkekler de bu ilerleme ve kalkınma konusunda kadınlara gerçekten destek olmuşlardır. Biz demiyoruz ki bizim problemimiz yok. Gayemiz ve hedefimiz açısından düşündüğümüzde ancak bu problemler pek önemli sayılmaz.
یکی از ویژگی‌هایی که در زندگی زنان ایرانی من فکر می‌کنم وجود داره، توجه همزمانشون هست به نقش‌های مختلفشون.
Ee, İran'da çekirdek ailenin durumu, e, yani şimdi modern dünyada çekirdek aileye işte Doğu medeniyetinde de olsa bir doğu, ona doğru bir gidiş var. Büyükler aile, e, çekirdek aileyle çok yaşamamaya başladı. Ee, İran'a baktığımızda durum nasıl? Yani büyükler aile hayatına katılıyor mu?
در ممکنه که در بعضی از شهرهای کوچکتر یا روستاها هنوز خانواده گسترده وجود داشته باشه، ولی تقریبا میشه گفت که خانواده ها در ایران معمولا خانواده های کوچکتر و متمرکزن.
Belki küçük köy ve kentlerde geniş aile daha çok, ancak büyük yerlerde çekirdek aile daha fazla gözüküyor. Ancak bizim çekirdek ailemiz batıda olan çekirdek aileden daha farklıdır. Bizde çekirdek aile diğerlerinin etkisi altında olmayan ve az üyeleri olan küçük bir aile tipi İran'da daha çok görülmektedir.
دقیقا نمیتونیم بگیم خانواده هسته‌ای در ایران همون تعریفی رو داره که خانواده هسته‌ای در اروپا داره، چون
Fariba Hanım, evli misiniz?
بله من متأهل هستم.
Evet.
Kaç çocuk var?
من دو تا بچه دارم، یه دختر و یک پسر که دخترم هم دو سه ماهی هست که ازدواج کرده.
İki çocuğum var, bir kız, bir oğlan.
Ee, çalışıyorsunuz.
بله بله من هیئت علمی پژوهشی یه مرکز تحقیقاتی هستم، تدریس می‌کنم در دانشگاه.
Evet, araştırmacıyım. Üniversitede hocayım ve kadın araştırma merkezinde çalışıyorum.
Aile hayatıyla e, işi, eşi, hepsini nasıl dengede götürüyorsunuz?
همونطور که گفتم من هم درس میدم، حتی هنوز درس میخونم، مطالعات میکنم، مقالات متعدد می‌نویسم.
Ben hem okuyorum hem ders veriyorum. Misafir alırım ve çocuklarıma yetişirim. Bu konu biraz zor ancak Allah'ın yardımıyla programlayarak yetişiyorum.
دو تا بچه هم بزرگ کردم و مثل هر زن خانه‌دار دیگه مهمانی میدم، مهمانی میرم، خان...
Benim için ailem daha önemli. Eşimin bu konuda çok büyük rolü ve etkisi var. Eğer eşimin çabaları ve yardımları olmasaydı yapamazdım.
معمولا خانه خودم و خودم تمیز میکنم و کارهای متعددی که یک زن انجام میده.
Teşekkür ediyorum.
خیلی ممنون.
Hayli memnun. <laughs> Sevgili dostlar, programımız devam ediyor ama önce bir kısa ara verelim, daha sonra devam edelim.